Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte küçük kapak fotoğrafı nasıl yapılır arkadaşlar. Bugün bu videoda bunu öğreneceksiniz. Bu arada bu kanalımın ilk videosu. Bu kanalda bilgi videoları paylaşılacak. Videoya geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın böyle videoların devamı için. Öncelikle ben kullandığım uygulamaları size söyleyeyim. Öncelikle şöyle bir uygulama kullanıyorum arkadaşlar. Ve herkesin kullandığı kapak fotoğrafı yapmanızı sağlayacak böyle bir uygulama. İkisini de indirebilirsiniz. Şu mavi olan arkadaşlar kavma neydi ismi unuttum arkadaşlar. İşte buna Google hesabı verdikten sonra açacaksınız. Şimdi size nasıl kapak fotoğrafı yapılır ve nasıl koyulur bugün onu anlatacağım arkadaşlar. Öğreteceğim. Şimdi öncelikle Gamma'ya giriyoruz arkadaşlar. Yüklediğiniz uygulama giriyorsunuz. Sonra buna tabii ki de Google hesabı vereceksiniz. Sonra açılıyor kendi kendine arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar benim önceden hazırladığım bir kapak fotoğrafı vardı. Ama sizlerle birlikte hazırlamak istedim. Şöyle inelim. Şablon arkadaşlar tanıtayım size. Burada şablonlar var arkadaşlar. Böyle istediğin böyle şablon falan işe yarıyor. Şablon yapabilirsiniz. Şimdi buraya da yaptığınız şeyler gözüküyor arkadaşlar. Ben de yeni bir şey yapacağım şimdi. Şöyle gelelim. Bir dakika. Ya da ben eğer kendini oluşturmak istiyorsanız arkadaşlar şu artı tuşuna basıyorsunuz ve kendiniz oluşturabiliyorsunuz. Buraya şey yazacaktık biz. Küçük kapak resmi. Ama buradan da sanki bulabiliriz. Öyle istiyorum ama sanki bulamadık. Yatay bir şekilde seçmemiz lazım kapak fotoğrafı için. Arkadaşlar yatay. Bu mesele olabilir arkadaşlar. Ama kendiniz yapabilirsiniz. Yani kendiniz yapmak istiyorsanız böyle böyle oluyor arkadaşlar. Kendiniz yapabilirsiniz bu arada. Şimdi arkadaşlar ben bu şeyde yapmayacağım. Ben bu uygulamayla kapak fotoğrafı yapacağım. Buraya daha alışık olduğum için buraya kapak fotoğrafı yapacağım arkadaşlar. Şimdi öncelikle ben şeyden Pinterest'ten şey fotoğrafı indireceğim. Yeşil ya da bilmiyorum bir şey indireceğim. Hangi rengi indireceğimi şaşırdım arkadaşlar. Ben hemen indirip geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bütün fotoğrafları yükledim. Yani benim işime yarayacak bütün fotoğrafları yükledim. İşte bu uygulamayı indirdikten sonra böyle kuracaksınız falan. Zaten 5 dakikanızı bile almaz. Hatta 2 dakikanızı bile almaz arkadaşlar. Hemen artıya, ortadaki artıya basıyorsunuz arkadaşlar. Kendiniz oluşturacaksınız o yüzden.
Bu arada ben açık mavi seçtim. Açık maviyle kapak fotoğrafı yapacağım arkadaşlar. Bu arada telefonum bazen böyle donuyor arkadaşlar. Kusura bakmayın gerçekten. Bakın açık maviyi seçiyoruz. Bunu yatay yapacağız arkadaşlar. Nasıl yatay yaptığını da göstereceğim. Yatay yaparsanız daha iyi olur arkadaşlar. Bir dakika, şuralara geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi buraya geldiniz arkadaşlar. Bir dakika. Zaten biz başmıştık, doğru. Şimdi geliyorsunuz. Şuraya basıyorsunuz. Dur, ben çok hızlı gösterdim. Ben işaretle göstereceğim zaten. Oraya basıyorsunuz. Sonra ona benzer yukarıda. En yukarıda basıyorsunuz böyle. Sonra bunu yatay yapacaksınız arkadaşlar. Bakın. Şimdi al bakın, yatay oldu arkadaşlar. Şimdi benim bir de beyaz bir tane yuvarlak indirdiğim bir fotoğraf vardı arkadaşlar. Şöyle. Bunu bu arada bir dakika. Bunu benim yapmam lazım. Sizlerle birlikte yapıyoruz arkadaşlar. Şunu renk. Evet. Şöyle ayarlıyoruz arkadaşlar. Şöyle tek yuvarlak olsun. Zaten izin vermiyor arkadaşlar. Ben burayı yuvarlağa koydum arkadaşlar. Bir dakika. Şuraları şöyle kapatırsak çok iyi olur. Şöyle. Ayarlıyorum şu anda arkadaşlar. Bazen sessiz kalabiliyorum. Böyle kapak fotoğraflarında sessiz kalırım. Şöyle. Buraya kendi resmimi koyacağım arkadaşlar. Ama bu yaptığım kapak fotoğrafımı ben koymayacağım. Benim başka bir tane yaptığım kapak fotoğrafı var. Onu koyacağım. Şöyle. Şimdi şöyle koyalım. Buraya yazı yazacağız arkadaşlar. Hemen ben yazayım geleyim. Evet arkadaşlar, şu anda yazdım yazımı. Şimdi arkadaşlar benim bir tane fotoğrafım vardı. Buradaysa onu şeye koyacağım. Aklımda çok güzel bir kapak fotoğrafı var ama maalesef bunu koymayacağım arkadaşlar. Bakın. Bunu böyle çevirirsek şöyle olacak arkadaşlar. Şimdi burayı resmimi koyacağım. Kapak fotoğraf. Hatta şöyle yapabiliriz sanki. Şöyle bence çok güzel oldu. Buraya da kanalımın şeyini koyacağım arkadaşlar. Kanalımın fotoğrafını. Nerede benim kanalımın fotoğrafı? Heh. Şimdi getiriyoruz arkadaşlar. Şimdi onu ayarlayacağız. Şöyle ayarlayalım. Bir dakika. Şunu küçültmem lazım arkadaşlar. Şöyle. Bence mükemmel oldu arkadaşlar kapak fotoğrafı. Maalesef koymayacağım ama. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın bence çok güzel oldu. Bazı ayarlamalara ihtiyacı var sanki arkadaşlar ama bir dakika. Alttan yapmam lazım.
Şöyle yok. Bence iyi oldu. Böyle bırakalım arkadaşlar. Bence resmi çok iyi oldu. Şimdi bundan yukarıda geliyorsunuz ve indiriyorsunuz arkadaşlar. Bu biz sizin galerinizi işte fotoğraflarınıza yüklenecek arkadaşlar. Hemen çıkalım. Şuradan basıyorsunuz ve yüklüyorsunuz arkadaşlar. Sonra çık buradan. Sonra YouTube'a geliyorsunuz arkadaşlar. Nasıl koyulduğunu anlatacağım size. Aslında arkadaşlar sizden numara istiyor. Onun nasıl yapıldığını da göstereceğim. Tabii ki de bir dakika. Öbür kanala geçiyorum. Bu arada iki kanalı da takip etmeyi unutmayın. İki kanalı. Burada videolar var arkadaşlar. Şimdi ayarlamalara geliyoruz. Şuradan kapak fotoğrafını koyacağız. Arkadaşlar buradan size numara isteyecek ve buraya hemen annenizin numarasını koyacaksınız arkadaşlar. Kayıt açık değil mi? Annenizin numarasını koyacaksınız arkadaşlar. Sonra burası geçiyor. Sonra buradan basıyorsunuz ve kapak fotoğrafını direkt koyuyorsunuz arkadaşlar. Bu kadardı. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.